Yediyordu Elif kanısını kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi, kanısına mermi taşırdı öteye. Dağ taş aşardı, çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Durdu birdenbire kocabaş, ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Daha etti yok, daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanlar yetişti, geçti, gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik, düşünceden düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ana, çocuk mermisini askerciğin, koma yollarda beni. Kulun köpeğin olayım, bak hele üzerinden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere iyiceden iyiceden. Kocabaş yığıldı çamura, büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Koca başın yerine koştu kendini Elifçik. Yürüdü düşman üstüne yüceden yücede.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış. Sana yüce Yaradana cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradana cennetten yer ayırmış.
on sekiz Mart Çanakkale şehitlerimizi minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun.
Şehidim rahat uyu, biz bekleriz vatanı. Bu millet affeder mi sana kurşun atanı? Bu millet affeder mi sana kurşun atanı? Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.